Kaydı başlattım. Remnant From the Ashes'ın Project iki bin dokuz yüz yirmi üç D L C'nin dokuzuncu bölümüne devam ediyoruz. İyi seyirler. Buradan devam. Burada mesela çok değişik yaratıklar var. Bak bunlar fare. O garip yani. Fareden yaratıklar var burada. Hiçbir şey görmüyorum ki. Var mı başka burada? Varsa bulayım da ona göre. Boşa ulti gitmesin. Heh, bulamadım. O zaman loot'umuza bakacağız. Ha, bunlar kırılmıyor. Onu da kıraydım iyiydi. Bu eve girdim mi? Girdim. Buna girdim. Şuna girmedim bir tek. Okey. Buradan devam edeyim. Ha, kamera falan yaklaş. Niye? Az önce bir şey dediysen duymadım. Kamerayı falan yakınlaştırdım bir. Ne yazsın? Şöyle yaptığımda ses gelmedi mi? Gelmesi lazım. Hmm. Yok ya şey. Kayıt alıyorum ya. Onun girişini yaptım. Var mı başka aslan parçası var mı şurada bir tane? Ee, bölüm girişi yaptım ya. Önemli bir şey yok yani. Ya geçen bölümde bunları kırmayacağım dedim de maalesef scrap çok önemli bir şey. Baksana bir ton scrap düştü ya. Aa, bunları nasıl kırmayacağım oğlum? Lan et çekil. Aa, o kötü oldu, o da olması. Bu büyücüler sıkıntı çünkü. Var mı burada başka kendine güvenen nazik bir şekilde? Hı, aynen kanka. Diri diri diri. E, lan seni izleyeceğim derken güneşten ölmüşüz. Ne güneşi la? Nasıl yani, anlamadım. V-Rising aldım. He. Arıyor ya. Senin ben yandın ki. Ben V-Rising'i bayağı bıraktım ya. O çok kötü oldu. Ona, ona dönmek lazım bir ara da.
Kötü olmuş. Sorry bro. My bad. Basalım da ne olur ne olmaz. Tadımız kaçmasın boş yere. Ben dedim güneşten ölmüşüm derken nasıl yani anlamadım ben. Aslında bunu hiç yapmama gerek yok biliyorsun. Aldım D L C oynasam zaten bunları kolay bir şekilde toplayacağım da. Niye bilmiyorum. Base'in şey, e, şey ayarlarında güzel yaptıysan sıkıntı olmaz zaten. Bak burada bir yer var. Neydi onun adı? Server ayarlarında çok böyle hardcore'a vermediysen sıkıntı olmaz. Of, keşke yapaydın lan bir. En azından şey ayarları yapaydın. Çünkü server'ı ilk açtığında ayarını yapmazsan bir de yapamıyorsun. Oyun dosyalarına girip yapman gerekiyor. Ben öyle yapmak zorunda kaldım. Çünkü ben base'i bir ara çok ters bir yere kurmuştum. Onu taşımam lazımdı. Teleporttan bir şey sokamıyordum içeri. O yüzden ayarları değiştirmek zorunda kaldıydım. Buna buna vurur bizim hale gider bu ya. Kanka bayağı ayar var ya. Ben bayağı ayar dedim de şöyle hmm, mesela kaç tane base kurabilirsin onun ayarını yapman lazım. Teleport atarken teleport atmada yanında nesne taşıyabileceğim mi taşıyamayacağım mı onu ayarlaman lazım. Ben de ilk böyle önemsiz bir şeyler falan zannediyordum da. Mesela ilk base'ini ya düzgün bir yere kuracaksın ya da böyle taşıman gerektiğinde direkt zor. Ayarlara bakamıyorsun işte, sorun da o. Böyle bir saçma bir şey yapmışlar. Oyunu bir kere nasıl açtıysan öyle devam ediyor. Ya ayarlara bakabiliyorsun gerçi, doğru. Pardon, değiştiremiyorsun. Bir yerde var ama nerede diyorum ben de ya. Ya yenisini kurarken onlara dikkat et yani. Ya biri var bu arada, sesini duyuyorum da tek kulağımı taktığım için ne kadar yüksek sesle konuştuğumun farkında olayım diye anlayamıyorum nerede olduğunu. Ve büyük baş bu arada. Hop. Ananın arvadı. Baba ya. Benim onu biplemem lazım. Altıma sıçtım gerçekten ya. Gerildim. Bir an gereksiz.
Lan ne ara ok attın be. Daha doğrusu bıçak. Sen tepesine çıkayım hele bir. Ben bir recoil'i düşüreyim hele ya. Charger mermi bitti baba. Baba mermi bitti baba. Yeni bir yer. Bura nereymiş lan? Let's go. Buradan terliyor muyum? Evet. Ama yapacak bir şey yok. Aa, mermi yok lan. Baba akü yok. Ya of. Bağırma bir daha, benim canımı sıkma. Tamam, burada da bir şey yok. Tamam. Buram bu map büyük mü? Orta seviye. Orta şeker. Burada kesin beni bir pusuya düşürürler. Ben niye öyle hissettim. Ne yapıyorsun lan? Mal. Sonraki ele gideceğim. Pırrrr.
Var mı başka kendine güvenen? Yok gibi sanki. Oldu o zaman ben kaçayım. Burada iki yol mu var yoksa bir yol mu? Benim için önemli bir bilgi bu. Bir dakika. Bu ne la? Çağırma milleti, çağırma, çağırma. Duydum ama nereden geldiklerini hiç anlamadım. Hop. Duydum ama geç oldu. Çünkü kulaklığımdan ses gelmiyor. Sağ kulağımda. Fuck. Bu ne lan? Buraya gittikçe gidiyor ya. Bak işte. Var mı başka? Yok. Yemeğinden yemek. Üf, ganimete bak. on bir K paramız oldu. on bir K. Ve diğer tarafı da geri döneceğim ya. Tüh. Hop. Topuna sıkarlar adamın. Harbi herifin topuna sıktım bu arada. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Dur atma. Çabuk çabuk. Yukarıda sallanıyorlarmış lan, hiç görmedim bile. Bir dakika, o nasıl birilerini spawnlayabildi ki? Ben ona direkt tek attım bu arada. Direkt tek attım bu arada yani. Vay babanın kemiğine. Buradaki loot'u bitiremediydim ben herhalde. Yep. Ben bir de diğer gitmediğim şu yolda benim gitmem lazım. Vallahi rahat uyuyamam. İki tane mi çıkış var? Bana öyle geliyor.
Lan bunlara mermi bile sıkmaya gerek yokmuş ya. Ha, burada da yeşil var. Orada yeşil var mı? Hanımdan akan ter değildir umarım diyecektim ki termiş. Ha, bu da diğer yol mu? O zaman gidiyorum oraya. Lan ney lan ney ney. Tavana bakarak mı yürüyeceğiz oğlum? Bayılıyorum ya Hunter Rifle. Bir şey yapmama gerek yok. Adamlar bana yaklaşması kafi. Bak iyi ki buradan gelmişim sonra tekrar. Ben mesela tavana bakıyorum da hiç kimseyi göremiyorum. Bende bir sıkıntı var herhalde. Bak burada ne bulduk? Roswell Necklace. Necklace daha doğrusu. Necklace ne oğlum? Bleeding efekti arttırıyormuş. Burning efekti ne söndürüyor? O zaman Hydro yazıyor. Kör. Bir de o kadar yakından niye sıktım ki? Bura kısa yolmuş. E'de bir şey geldi mi? Aa. Oo. Buramın tadına bakacaktım yanlışlıkla. Check point. Check point. Boss fight. Hadi bakayım. Su içeyim. Kapat lan. Seni şimdi mermi manyağı diyeceğim, izle. Her kimsen. O ne lan? Oh! Ananı arvadını kunayisi var bunun. Bunu kralın kunayisi var. O çok sıkıntı. Oh! Bir dakika, kunaylar beni takip ediyor. Niye? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Benim buradan kaçmam lazım da kaçamıyorum ki. Çabuk çabuk çabuk. Nereye gitti o göt? Senin anan.
Bak işte. Ananın. Aşağı puşladı beni. Beni aşağı puşlaması çok kötü oldu. Burada şunu değiştirmem lazım. Şunu. Bu frostbite atmam lazım. Belki dondurursam vurabilirim. Yüksek hasar.
Now what?
Ya bunun bıçaklarının dönüyor olmuşu beni var ya yoracak şimdi iyice. Gel buraya gel. Bak işte. Milleti çağırmasan olmaz değil mi? Biz yeteri kadar eğlenemiyoruz. Ananın gerçekten mermim bitti. Literally mermim bitti ya. Nereye gitti lan o? Senin. Bak hele. Sinirim bozuldu. Aptal giyiniyordum geri zekalı. Mermim bitti ya. Ha nasıl mermim bitti oğlum? Çıldıracağım şimdi ha.
Niye sövüyorum ya? Çok sinirlendim ya. Gerçekten çok sinirlendim. Gereksiz çok sinirleniyorum. Öl lan artık. Nerede o? Lan ne oluyor? Niye ateş etmedi bu? Ben anlamadım şimdi. Kanka ben seni mi kovalayacağım böyle? Bir yere geleceğim mi artık?
Öl. Vallahi bilmeye zarar, doğru söylüyorsun. Hayır, o kadar zor olmayıp benim o kadar beni beceremem, benim, beni sinir ediyor. Yemin ediyorum sandalyelerde her zaman daha çok şey çıkıyor. Checkpoint'i versenize. Lan nereden çıktım lan ben? Ana checkpoint vermedi. Devam ediyorum o zaman. Aa, verdi. Okey. Bura niye böyle kül olmuş? Kapıyı açayım hele, ben unuturum sonra onu. Buradan girdim, buradan çıktım. Yok, buradan. Ben iki tane mi boss'la dövüştüm? Hiç hatırlamıyorum. Ben burada kaç tane boss'la dövüştüm lan? Niye hatırlamıyorum ya? Bir tane binici fareye dövdüm. Yine bakayım dedim Travel'da. Allah Allah, Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Aga buradan gelsem şurayı açmışımdır. E zaten doğru, zaten bir yerden bir yerden geldim. Yok, şuradan geldim. Kapalıydı. Şuradan girip buradan çıkıp burada da boss fight attım büyük ihtimal. Aynen. Okey. Şunu elle. Kaydı burada durduracağım çünkü. Yep, kaydı burada durduruyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize. Bye bye.